Güvenlik güçleri TUNCELİ'NİN Ovacık kırsalında yapılan operasyonda 3 teröristi etkisiz hale getirdi. Böylelikle 31 Mayıs'tan bu yana ölü ele geçirilen terörist sayısı 6'ya çıkmış oldu.
İçişleri Bakanlığı'nda yapılan açıklamada TUNCELİ'NİN Ovacık ilçesi kırsalında yürütülen operasyonlar kapsamında 3 teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Açıklamada iç güvenlik operasyonları kapsamında 31 Mayıs'ta Tunceli Ovacık kırsalında İl Jandarma Komutanlığı koordinasyonunda Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando ve güvenlik koruyucularının katılımıyla gerçekleştirilen hava destekli operasyonda 3 terörist silahlarıyla birlikte ölü olarak ele geçirildiği hatırlatılırken, devam eden operasyonda bugün yapılan arama tarama faaliyetlerinde 3 teröristin daha ölü olarak ele geçirildiği belirtildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada teröristlerle birlikte 2 adet M16 piyade tüfeği, 1 adet AK-47 piyade tüfeği, 3 adet el bombası, 1 adet büyük telsizle çok sayıda mühimmat ve yaşamsal malzeme ele geçirildiği aktarılırken bölgede operasyonların devam ettiği ifade edildi.